Bizim bahar gelmiştir çok şükür. Bizim bu sene baharımız biraz geç geldi. Yani şükürler olsun, bu 2-3 gündür bizim havalar baya güzel oldu. Şu an millet güneşte duramıyor, gölgeye çıkıyor. <laughs> Malum gördüğünüz gibi. Bizim burada pancarlarımız gelmiştir. Kengir denilen bir pancarımız var. Şu an Yüksekova'da Van'a kadar yaymış durumda. Yani Yüksekova'da 1000 metre kar varken burada o kadar mesafe olmadığı da bizim burada bir hava bahasını yaşıyoruz. <laughs> Malum çıkmışız. Yani biz Derecik çok güzel. Yani havası dört mevsimi yaşanacak bir yerdir. Yani bizim Şemdinli ile burası 50 kilometre mesafededir. Ama burada yani baya baya fark var mevsim olarak. Yani çok güzeldir bizim havamız.
Şu an Hakkari Derecik ilçesindeyiz. Zor olan bir kışı geride bıraktık tamamen. Şu an havalar tamamen güzelleşti. Güneş açıldı, bahar geldi. Her yer çiçek, yeşillik, yemyeşil. Güzel bir havadayız şu an. İnsanlar, halk hep dışarıda geziyor, tozuyor, piknik alanlarında, pikniklerde. Esnaf hep sevimli, işler yavaş yavaş açılıyor.